Okey, Barış Özcanı nereden tanıyorum? Kendisi YouTuber'dı. <laughs> YouTuber kendisi şu anda. Ama ben nereden tanıyorum? Karken ben Barış Özcan'ı aslında tanıyordum. Şimdi ben Barış Özcan'la Amerika'da karşılaşıyorum ki Barış, Barış Özcan aslında senarist eğitimi alıyordu ama A B D'deki okullar senarist eğitim vermiyordu. Barış Özcan da Avrupa'daki bir okulda, Avrupa'da bir üniversite okulu galiba, senaryo yazma, senarist eğitim veriyordu. Bu Avrupa'da olan bir şeydi. A B D'de bildiğim kadarıyla e, senarist eğitim veren bir şey yoktu ki ben yani ben daha sonra yani California Production ben de falan falan daha sonra üniversitelerde yönetmenlik eğitimleri falan verilecek ama vesaire vesaire. E, A B D'de bildiğim kadarıyla senarist eğitim vermiyor, verilmiyordu ama işte Barış Özcan Avrupa'daki bir üniversitede senarist eğitimi alan bir öğrenciydi ki o üniversitenin öğrencisi olarak o, o üniversite sanırım Barış Özcan'ı A B D'ye falan gönderiyor falan falan. Ben Barış Özcan'la A B D'de karşılaşıyorum ve e, sohbetler oluyor ve bana şey diyordu, e, ya benim bir senaryom var, e, bunu ben çekmek istiyorum, bunu şey yapar mısın diyor, diye şey diyor. Öyle ayaküstü ok- okuyorum falan falan e, ama e, beğenmiyorum galiba. Sonra e, pek beğenmedim gibi bir şey diyorum. Sonra gidiyor e, vesaire böyle bir şey diyorum sanırım. Aynen böyle bir şey diyorum. Beğenmedim falan diyorum. Öyle yani başka var mı falan e, bir bakayım yani e, dedim. Öyle e, ben Barış Özcan'a iletişim adresimi falan verdim. Çünkü Barış Özcan bana başka yazarım dedi. Yazıp sana getirin, beğenirsen çeker miyiz falan diyor. E, beğenirsem çekeriz tamam dedim ama beğenme şartıyla dedim. E, o, o yüzden Barış Özcan'a iletişim adreslerimi verdim ki e, Barış Özcan senaryo yazıp bana getirecek de falan falan. Aradan zaman geçiyor. Öyle de oluyor. Sonra Barış Özcan tekrar geliyor. Elinde bu sefer başka bir senaryo var. E, ben e, bu senaryoyu alıyorum. E, tekrar bir bakacağım falan diyorum ama e, sonrasında yine haberleştiğimizde ben ikinci senaryosunu beğenmediğimi falan söyledim ama sonrasında başka yazayım falan dedi Barış Özcan. E, tamam dedi. Yani yaz, sıkıntı yok. Yani beğenirsem çekerim <laughs> dedim gene. <laughs> Gitti sonra üçüncü bir senaryo daha yazdı. E, ben buna tamam bu olur gibi dedi. Yani tamam aslında bu yapılabilir. E, bunda e, tamam dedim buna. E, sonra Barış Özcan dedi ben bunu Türkiye'de çekmek istiyorum e, ve Kemal Sunal'la çekmek istiyorum. Bana özellikle bu filmi Kemal Sunal'la çekmek istediğini söyledi. Sen bunu ayarlayabilir misin dedim. E, ayarlarım dedim. Öyle ben Celal'i arıyorum, Celal Şengör'ü. Diyorum hani bir öğrenci var, senarist, e, film, e, bir senaryo yazdı. Biraz e, ilgi çekici. E, bir e, yani Kemal Sunal'la bir konuşun, e, şey yaparsa şey yapın falan dedim. Yani kabul ederse bir çekiverin yani dedim. E, öyle e, Barış Özcan İstanbul'a gidiyor ve İstanbul'da Kemal Sunal'la birlikte bu filmi falan çekmeye başlıyorlar. E, aşağı yukarı e, Barış Özcan'la tanışıklık buradan geliyor. E, yani böyle bir şeydi. Evet. E, Özellikle Barış Özcan Amerika'da ama senaryo eğitimi alan bir al- alıyordu ama ben şaşırdım çünkü Amerika'da senaryo eğitimi verilmiyor diye biliyordum. Sonra bana Avrupa'da aslında öğrenciyim. Avrupa'da senaryo eğitimi alıyorum. Okul beni Amerika'ya yolladı dedi. E, burada Amerika'da şey falan şey diyor, böyle bir şeyler döndü sonra. Vesaire vesaire böyle bir şeylerdi. Ben de pek şey edemedim. Sonra öyle yani senaryosu vardı. Bir okudum, ilkini beğenmedim. Sonra iletişim bilgilerimi verdim. Şöyle şöyle bana ulaşırsın. Yani sonuçta California Production var falan falan. Öyle başka bir senaryo getirdi. Onu da pek beğenmedim. Şey dedim hani başka mesela ben dedim güzel kitaplar var. Ee, bunlar yani şimdi bu hikaye kitapları falan bayağı kaliteli. Şimdi bunların bunlar yani sen de oku dedim hani çünkü bu hikaye kitaplarına göre senin e, verdiğin senaryo şey çok sönük ve dandik kalıyor dedim. Önce hani bir kitap oku, hikaye kitapları oku, bazı kitap tavsiye etmiş olabilirim. Bak mesela bunların hikayeleri dedim. Sana ismini verdim bu kitapların hikayeleri çok güzel dedim. Mesela senin senaryonu çekeceğime bu hikayeleri çekmeyi tercih ederim. Sen önce bunları oku, sonra bana bir senaryo daha yaz getir e, dedim. Hani ben eğer beğenirsem yazacağım seni sana tamam dedim. Söz çekeceğim dedim. Öyle üçüncü bir senaryo çekiyor. Ben en son tamam çekilir aslında dedim. Bir e, bulsun bunu çekmek de şey değil aslında güzel güzel bir başlangıç olur vesaire dedim. Öyle sonradan e, Barış Özcan dedi hani ben e, Türkiye'de Kemal Sunal var. E, birçok kişi Kemal Sunal'ı beğeniyor falan falan. Onu da ben e, yani onu da ayarlayabilsen çok iyi olabilir dedi. Yani e, iyi bir kıyak olur dedi yani. E, Kemal Sunal'la çekmek istiyordu. E, ben sonra Celal'i arıyorum. Kemal Sunal bir senaryo var. E, Kemal Sunal'a teklif götürür diyorum. Yani kabul ederse e, şey çek yani bir senarist öğrencisi var dedim. Hani böyle şeyler dedim. Sonra Barış Özcan İstanbul'a gidiyor ve Kemal Sunal'la birlikte o filmi çekmeye başlıyorlar ki ben orada e, Barış Özcan şey de demiştim yani bu filmde kendini göster gibi bir şey de dedim ama e, bilmiyorum yani. Bu film e, iyi bildiğim kadarıyla Barış Özcan'ın da ilk film çekim yani yönetmenlik de, e, şey mi bilmiyorum hani kendisi mi şey yaptı nasıl artık şey yaptı. Hani senaryo e, Barış Özcan'a ait olacaktı ama yönetmenlik kısmını ben de bilmiyorum. Orada şey dedim hani filmde kendini de göster dedim Barış Özcan'a falan falan ama böyle oldu. Barış Özcan'la tan- karken tanışıyorum ama buradan tanışıyorum. Ben A B D'deki kendisi bir öğrenciydi. Öyle karşıma çıkıyor. Böyle bir sohbet ve iletişim şeyi gerçekleşiyor ama vesaire vesaire. E, tam olarak böyle oluyor. Vesaire vesaire yani. Yani sonra ben de işi Celal'e paslıyorum ama öyle yani ama vesaire vesaire yani. Ya Barış Özcan daha çok senaristi, yönetmenden ziyade e, senaristi, yönetmenlik e, yap, yani hani İstanbul'a gelip filmi yani Celal ayarlamıştır muhtemelen çekmeye başlamışlardı ama e, yönetmen olarak bulunduğu mu bulunmadı bilmiyorum ama benim oradayken yani A B D'de senaristi senaryo yazdı. Ben okudum. Hani sonrasında yazdı senaryo. Bu çekilebilir dedim aslında. Öyle aslında bir hikaye dedim. Yani çekilebilir bir şey dedim. Sonra bana işte Kemal Sunal'la da çekebilir miyiz? Sen ayarlayabilir misin? Sen e, daha önce Kars'ın e, Kemal Sunal'la görüştün. Onunla çekeyim bunu falan falan e, yapmaya başlıyor.
Öyle aslında olabilir falan diyorum. Öyle Celal'i arıyorum ve işi Celal sonrası yani Celal'e pasladım ben oradan sonra da. Ama Barış Özcan da bu şekilde ve buradan tanışıklık var yani. Vesaire vesaire yani.